Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Ford Transit on iki aracın arka fren balata değişimini yapacağım. Belki ilk defa kanalımda ilk defa böyle bir video olacak. İyi seyirler dilerim.
Şey yok mu lan şapka? Polat'ın şapkası yok mu?
Onu Harun abi bilir abi.
He?
Onu Harun abi bilir, bilmiyorum ben.
Az meydanda olsa.
Evet arkadaşlar, fren balatalara ayar yaptım. Fren dengesizliği yüzde üç. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Bu fren test geçiyor dedi. Evet, fren test geçiyor dedi. Yalnız amcamın oğlu ise balataları komple değiştirmemi istedi. Balatalarda tam olarak bitme olmasa da değiştir işte dedi sen yine. Balataları aldık, balataları değiştireceğiz. Dur şimdi penseyi ver.
Balatalar parçaları farklı. İki taraf aynı değil. Bu yüzden <clears throat> sökerken delikleri yuvarlak. Bakın bu tarafta farklı, bakın. Buna dikkat edin. Parçaları buradan bu yana geçirirken hemen parçalayıp yapmayın bilmiyorsanız teker teker geçirebilirsiniz. Böyle küçük tornavida gaz ayarı.
Zincirini verin. Zincir var mıydı bunda?
Vardı.
Zincirini verelim. Alacaksa kendisi alsın taksın. Şimdi kazandıra eşitmez bir şey yapmaz biz.
Öbür tarafta Faruk.
Telefonu da ararım ben.
Şuna göre lokma on iki on üç getirin lokma. Koşun.
Ayıracaksın ayak koy altına bir de.
Şöyle.
İki kere aç. Tamam.
Kardeşim boya. Yapmadığını sanırım.
Azıcık daha. Tamam, şimdi burada balata tozu buranın içinde kalmayacak. Buradan dışarı atacak. Burada çıkıntı olduğu için dışarı atamıyor. Ve balata dengesizliği oluşuyor. Köyümüzde torna olmadığı için böyle bir yöntem denedik. İşte artık hiç çıkıntı yok. Böyle komple almışız. Komple güzel olmuş. Balata zaten buraya sürtünmüyor. Burada çıkıntı oldu. Toz içinde birikiyor. Böylece balata tutmuyor. Tornayı sildireceğiz ama buradan bir buçuk git gel üç saat yol gitmeniz gerekiyor. Pulu çıkart öyle de. Az daha uzunluğu ver Faruk, az bir şey. Baksın uzunluğunu. Uzunluğu bakın onu yürü.
Evet arkadaşlar, bu kampana bayağı zayıflamış.
Kendimi yalama, yerimi yalama şerefsiz.
Kampana balatada az bir zayıflayınca bu şekil olduğu zaman merkez fazla açılıyor.
Ben söktüm aldım yolu ya.
Merkez fazla açılınca buradaki pistonlar dışarıya kadar çıkmaya başlıyor. Burada dengesizlik oluşuyor ve yağ sızdırması olabilir, tehlikeli olabilir. Bu yüzden e, kampanyayı değiştirmiyor, bari balatayı değiştirip daha iyi olacaktır. Balatayı değiştirmemiz, balatayı değiştirmemiz genişliğinden dolayı pistonlar daha içeride olacaktır.
Makine daha, makineyi çalıştıramıyor adam. Isındı mı biraz biraz bas. Buyurun.
Bas. El freni çekmeden frene bas. Bas, sal bir daha bas. Sal bir daha bas. Bırak şimdi. Sal freni. Teker dönmüyor. Bekle. Biraz salacağız yoksa balata yanar. Şimdi saldık. Kurtardık. Bas. Bırak. Bas. Bırak. Şimdi iyi. Böyle iyi.
Yağı kestim de ya bakar bak. Yağ akıyor, yağ oradan yağ hep yanmış. Isındı mı yağ yakıyor. Su geliyor yağı. Eğer dolduysa önce su koy. Isınıyorsa. Oğlum bu olacak ha. Olacak da ya az daha kısasın bu.
Arkadaşlar sonunda Ford Transit on iki aracın arka balatalarını beraberce değiştirdik. Ayarlarını yaptık. Testlerini de biraz yaptım. Daha önceki balatanın ayarları, testleri güzel çıkmış, sıkıntı çıkmamış. Aynı şekilde yaptım. Hatta balatalar da yenilemiş olduk. İnşallah muayeneye geçecektir. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.